Türkiye'nin seksen bir ilinde milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendi şehirlerinin sorunlarını gündeme taşıyor. Peki Bursalılar Bursa milletvekillerini tanıyor mu? Günümüzden, e, Bursa milletvekillerinden ismini bildiğiniz var mı?
Faruk Çelik. Şu ankilerden e, Ahmet Kılıç, Faruk Ambarcıoğlu vardı eskilerden. Hmm, Turan Tayan daha eskilerden.
Hayır, bilmiyorum. İlgilenmiyorum.
Hiçbirini tanımıyoruz.
Tanımıyorum.
Valla milletvekilleri yok. Belediye başkanı Bozbey'i tanıyoruz. Ondan sonra Osman Gazi'ninki, Nilüfer'inki, diğerini tanımıyorum.
Milletvekilleri bilmiyorsunuz.
Milletvekili bilmiyoruz, ihtiyacım da yok onlara.
Müfit Aydın, AK Parti.
Vallahi kızım bilmiyorum.
Ay bilemeyeceğim ben de.
Oyumuzu da verdik ama bilmiyorum. Unuttuk. Kimse tanımıyor.
Var, Müfit Bey var. Müfit Bey var. Evet.
Başka var mı tanıdığınız, ismini bildiğiniz?
Yok, tanıdığım yok. Buranın yerlisiyim ama hiçbir bilgim yok.
Bilmem, hiç de ilgilenmiyorum onlarla.
Yok ablacığım, çünkü neden kendilerini göremiyoruz. Bir iş yaptıkları da olmadığı için biz onları tanımıyoruz. Onlar da bizi tanımıyorlar. Sadece oyları alıp milletvekili olup orada dört beş sene yanlıyorlar.
Yok vallahi. Siyaset bozuyor beni.
Yok, ben ondan işlerle uğraşmıyorum.
Aa, yok kızım ben.
Hiçbirini, hiçbirini
bilmiyoruz. Hepsi yeni. Eskiler olsa biliriz.
Eskilerden kimleri biliyorsunuz?
Ee, bir sürü Reşat Ersansoy vardı.
Mesaj, mesaj geliyor Ertan abi. <laughs> Başka başka.
Yok, başka bilmiyoruz be kızım.
Milletvekilleri bizlere kendilerini tanıtmıyor ki, nereden bilelim canım?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Milletvekili yok yani.
Hiç, hiç tanımıyoruz. Bir çıkıp bir halka içine girmeliler, bir tanıtmaları lazım kendilerini. Ne, hiçbirini tanımıyoruz.